S- Sayın Erdoğdu, dinliyorum.
İfade etmediğim görüşleri sanki benim ifade ettiğim gibi konuştu sayın konuşmacı. Bu görüşleri bana atfen ben böyle bir şey söylemek istemedim. Müsaadenizle bunu düzeltmek istiyorum.
Buyurun Sayın Erdoğdu, iki dakika altmış dokuzuncu maddeye göre süre veriyorum.
Sayın Başkan, altmış dokuzuncu madde açıkça şunu söylemektedir. Konuşmacının ileri sürmediği görüşler kendisine atfen bildirilirse konuşmacının söz hakkı vardır. Değerli arkadaşlar, ben milletimizi asla suçlamadım. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ağır eleştiriler getirdim. Eleştirilerimde haklı olduğumu düşünüyorum. Bütün bu tespitlerim içerisinde grup başkan vekilinden beklerdim ki şu eksiktir, şu doğru değil, şu yanlış diyebilsin. Oysa bütün bu gerçekleri kendiniz de bildiğiniz için çok rahatsız oluyorsunuz. Biz seçmene kendimizi beğendirelim. Bütün gayretimiz, bütün çabamız buna yönelik. Peki Sayın Grup Başkan Vekili, hangi kaynaktan bilgilendireceğim? Meclis T V'yi bile kestiniz. Gazeteciler bizimle selamlaşmaya korkmaktadır. Sayın, Sayın Grup Başkan Vekili, siz bu medyaya baskı olmadığını söyleyebilir misiniz? Sayın Grup Başkan Vekili, siz sizi destekleyen iktidar medyasının en güçlü kurumunun rüşvet töhmeti altında olmadığını söyleyebilir misiniz? Sayın Grup Başkan Vekili, siz anayasaya göre tarafsız olması gereken Cumhurbaşkanı'nın tarafsız kaldığını söyleyebilir misiniz? Sayın Grup Başkan Vekili, bütün partilerin ortak vergilerinin seçimde aks olarak partinize kullanmadığını söyleyebilir misiniz? Sayın Grup Başkan Vekili, seçim sonrasında süreci dağıtarak bombala takip bile etmediğiniz IŞİD militanlarının yüz kişiyi, otuz kişiyi öldürmediğini söyleyebilir misiniz? Sayın Grup Başkan Vekili, bunu söyleyemezsiniz. Demokrasicilik oynayamayalım. Bu haksız bir seçimdi ve siz hakkınızda oy almadınız. Saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Erdoğdu.